Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzda sizlere Zirve Muhasebe Programında kullanıcılara nasıl yetki kısıtlaması yapılır ya da yetki tanımlamaları yapılır, bunlar hakkında bilgi vereceğim. Yetki kısıtlama ve tanımlama nedir? Mesela ben e, ana kullanıcıyım, server'ım. Tüm yetkiler bende. Bu zirve kullanıcısının herhangi bir firmaya girmesini, görmesini istemiyorum. Bu firmada düzeltme yapılmasını istemiyorum. Bu firmada fiş silmesini, cari silmesini, stok silmesini istemiyorum. Sadece işlem yapmasını istiyorum. Bu işlemin nasıl kısıtlanacağını, bu kişiye nasıl yetkiler verileceğini bu hemen e, sizlere göstermek istiyorum. Şifrenizi yazın. E, herhangi bir firmaya giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra önümüze menüler gelecek. Hemen üst kısmı, üst kısımda veya şurada ticari ayarlar menüsüne girin. Burada yetkiler diye bir bölüm var. F beş. F beşe basarak da girebilirsiniz. Yetkiler bölümüne de tıklarsanız bizden server kullanıcısı, yani ana kullanıcının şifresini istiyorum. Genelde birdir. Siz değiştirmişseniz kendi şifrenizdir. Girdim. Geldim zirvenin üzerine. Zirve kullanıcısına. Dedim ki bu adam sadece inceleme yetkisi olsun. Sadece görsün ama işlem yapamasın. Ya da kayıt yetkisi olsun. İnceleme ve yeni kayıt oluştursun veya düzeltme yetkisi olsun. Yani hem inceleme hem yeni kayıt ve hem düzeltme yetkisi. Burada kayıt yetkisi verirsek sadece yeni kayıt oluşturur. Hiçbir şey silip hiçbir şey ek, yani sadece ekleme işlemi yetkisi olur. Burada tam yetki dersek tüm yetkileri verir. Burada tutar göremez dersek işlemlerde ait tutarları göremez. Ee, siz buna göre kendinize göre eklersiniz artık. Mesela inceleme yetkisi verdim ben buna. Burada tüm modüllere uygula dedim. İnceleme yetkisi tüm modüllere uygulanacaktır. Tamam dedim. Bakın tüm modüllere kısıtladı. Sadece izleme yetkisi verdi. Dedim ki bu alt kısımda da dedim ki burada sadece deneme L T D'yi görsün. Onun dışındaki firmaları görmesin. Kişi burada sadece deneme firmasını görecek, deneme L T D'yi, deneme firmayı görmeyecek. Onun önüne gelmeyecek. Böyle bir firmadan varlığı, ya bilgisi olmayacak. Burada kendinize göre ayarlamaları yaparsınız. Burada nedir mesela? Alıcıları görsün, satıcıları görsün, personelleri görsün ama diğer ka-, geri kalanları görmesin. Böyle de kısıtlayabilirsiniz. Bu şekilde de işlem yapabilirsiniz. Ondan sonra yapabileceğiniz işlemler her kullanıcı için, her kullanıcı için ayrı olacak. Ona göre dikkat edin. Ondan sonraki şeyler size kalmış. Siz neleri kısıtlayacaksanız tekrar burada göstereyim size. Yetkisiz modüle işleme giriş yapamaz. Bunu verirseniz hiçbir şeye giremez. İnceleme yetkisi sadece inceler, görür ama kayıt ekleyemez, silemez. Kayıt yetkisi sadece kayıt ekler, inceler ama silemez. Düzeltme yetkisi inceler, yeni kayıt ekler, düzenleme yapar. Tam yetki de tüm yetkileri alır. Yani sizin yapabileceğiniz işlemlerin tümünü o da yapar. Ondan bu işlemleri seçip Düzenledikten sonra kaydet derseniz bu kullanıcı için yetki tanımlaması veya kısıtlaması yapmış olursunuz. Bu işlem bu kadar. Herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmıyor artık. Ee, bu konu hakkında da sizlere bilgi verdim. Ee, takıldığınız yerler olursa video altından yorum yazabilirsiniz. Ee, ayrıca da kanalımı takip edebilirsiniz. Kanalı takip ederseniz güzel bilgiler edinebilirsiniz. Teşekkürler.